Kaydedip kapatabilirsiniz burayı da. Şimdi arkadaşlar, e, veri tabanı işlemlerimiz için bazı eklentilerimizi kurmamız gerekiyor. Yine Tools kısmından NuGet Package Manager'dan e, projemize eklemek için geliyoruz. İlk ekleyeceğimiz tabii ki sizin de tahmin ettiğiniz Entity Framework kütüphanesi. Burada da Microsoft dediğimde benim zaten geldi. Entity Framework Core'u ilk olarak kullanacağım. Ee, bunu da üç nokta sıfır nokta sıfırı seçmek istiyorum. Arkadaşlar, neden bu versiyon dersiniz, Razor'ı gösterdiğim için ilk aşamada. O yüzden projemi seçiyorum ve e, versiyondan ben üç sıfır sıfır kullanacağımı belirterek install ediyorum projemi. Evet, I accept diyerek kabul ettim. Şu anda projemize Entity Framework Core kütüphanesi ekleniyor. Veri tabanı işlemlerinde kullanacağımız, nesneler oluşturacağımız. Evet, bunu yükledikten sonra e, nokta dediğinizde bir de S Q L Server tabii ki bizim ihtiyacımız. S Q L Server'ı da e, Core olacak. Buna dikkat. Bunu da arkadaşlar yine e, üç sıfır sıfır seçin. Install diyerek projemize ekliyoruz. Arkadaşlar, e, derse dahil olabilirsiniz. Şu so-, şöyle bir soru soracağım. Daha önce e, M V C'de ya da e, farklı bir, yani sonuçta Entity Framework'ü kullanarak e, veri tabanı işlemleri yapan oldu mu aranızda? Yani migration işlemleriyle alakalı uğraşanlar var mıdır? Burada da I accept diyorum. Bakalım mesaj olarak da eğer gönderdiyseniz ona da bakayım. Mesaj olarak gelmiş. Core'da mı böyle adımları yapıyoruz? Ee, şu ana kadar ev-, evet diyelim buna. Ee, bazı adımlar M V C klasik ile benzer. Hatta aynısı diyebilirim. Ama bunlar core, ben konuşabilirim. Bunlar Core'a özel olarak görün arkadaşlar. Çünkü paketleri hep core kuruyoruz. Şimdi benim kurduğum paketlerim ne? S Q L Server'ım geldi. Şunu kapatayım.
Ee, S Q L Server, e, Entity Framework Core ve Runtime Compilation'ı kurdum. Arkadaşlar, e, bazı işlemlerimiz olacak. Bizim hiç veri tabanına gitmeden konsolda kod yazarak e, migration yapacağız. Veri tabanı burada yazdığımız class'la S Q L'de gidip veri tabanı oluşturacağız. E, bu yüzden şöyle bir aracımız var yine bizim. Yine Microsoft dediğimde bende çıkacak. Tools diye bir aracımız var. Bunlar migration'lar için e, zaten konsol diyor gördüğünüz gibi. E, NuGet Package'in böyle görsel gibi bir de konsolu var. E, update database işlemleri yapıyoruz. E, migration işlemleri yapıyoruz. Bunun için bunu kurmazsak çok sıkıntılar çekiyoruz. Çektim ben, tecrübeyle sabit. O yüzden bunu unutmayın. E, core olmasına çok dikkat ediyoruz. E, bunu da üç sıfır sıfır arkadaşlar. E, aklınızda bulunsun, bu üç kütüphane de versiyonları birbiriyle uymazsa e, hatalar yaşa- yaşarsınız. Bunlara dikkat edin. E, EntityFrameworkCore kütüphanesinin Tools kısmını şu anda projeme dahil etmek istiyorum ve install diyorum. E, burada I accept diyerek devam ediyorum. Şu anda Metin Hocam e, bağlanamadım diyor ama ben sanki katılımcılar arasında görüyorum kendisini. Şöyle bir bakalım. O yüklenirken ben de toplantıya bakmak istiyorum. Evet evet Metin Hocam yazmış şu an bana da. Evet, burada kendisi bize mesaj yazabilir, e, bir problemi var mı şu anda diye. Arkadaşlar e, problemi olanlar yazsın ki biz de bilelim. Evet arkadaşlar, installed dediğimiz paketlerimiz gördüğünüz gibi e, Core, S Q L Server, Tools ve Compilation'ı burada görüyoruz e, kurduğumuzu. Kapatıyorum NuGet e, Package Manager'ımı. Şu anda kütüphanelerimiz kurulduğunu Solution'dan, e, Dependency kısmından, Package kısmından görebilmektesiniz. Gördüğünüz gibi versiyonlarıyla beraber nelerin kurulduğunu size gösterecektir. Bu paketlerimi ben kurduktan sonra hangi adımlarım var benim? Artık e, veri tabanını ilk kez sizlerle beraber oluşturma heyecanını tadacağız arkadaşlar. Şimdi bunu oluşturabilmeniz için e, şöyle bir durum var.
Ee, bu zaten bizim sınıfımızdı, modelimizdi. Arkadaşlar, bunu M V C Core'da özellikle App Settings JSON kısmında yapıyorsunuz. Ee, tıkladığımızda buraya buradaki e, kodları ilave ederek connection string yazacağız şimdi. Hemen o connection string'e geçiyoruz. Arkadaşlar, burada size lazım olan e, makinenizde S Q L Server kurulu olmalı ve e, bu kurulu olan S Q L Server'da bazı bilgileriniz elinizde olması gerekiyor. Emin olmanız gerekiyor. Onu da şimdi göstereceğim. E, yani e, bunu şuradan da bakabiliyorsunuz. S Q L Server Object Explorer var. Buna tıkladığınızda sizin S Q L'inizi e, gösterecektir. Şu anda gelecek benim, göstereceğim. Evet. S Q L Server kısmına tıkladığınızda şu Local D B kullanacağız biz. Bende bir diğeri daha var ama ben Local D B kullanmaktan yanayım. Ee, şöyle bir tıkladığımda zaten veri tabanıma buradan bağlanıyor. Arkadaşlar, Local D B olayı şu. Ee, bu Microsoft'un yaptığı bir kolaylık. Ee, kodlayıcı developer işte gidip S Q L'i açmasın diye bunu Visual Studio'nun içinde yapabiliyor. İşte veri tabanlarını görebiliyor. Bakın mesela e, ben mesela çalışırken burada Razor kısmını oluşturmuşum. Tablolarımı görebiliyorum. Şu anda S Q L Server'dayım. Hani ben Management Studio'yu açmadan buradan bütün işlemlerimi yapabiliyorum. Onu göstereyim önce. Bunu oluşturmadan. Evet, geldi mesela. Books diye bir e, tablom var. Sağ tıklıyorum. View Data diyorum ve bana e, sanki Management Studio'daymışım gibi sunuyor. Datalarımı da gösteriyor. Data da girebiliyorum buraya. Problem yok. Ee, dediğim gibi bunu e, burada kullanılmasından yanayım. Bunu da yüklenmesini zaten göstereceğim. Dersin sonunda unutturmayın bana. Aydın Sefa. Şimdi e, arkadaşlar, burada ben veri tabanı ismini değiştireceğim. Daha önceki çalışmalarımın aynısı çakışmaması adına.